Herkese merhabalar. Bugün Bit Pazarı'nın hemen yan tarafındaki parkta bulunan Can Ciğer Lezzet Durağı'na geldik. Faysal Ustam, hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler, siz sormalı.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bunlar ne? Sen hemen burada bir şeyler yapmaya başlamışsın. Nedir bunlar?
Uyku. Uykuluk.
Uykuluk. Uykuluk nedir?
Uykuluk kuzunun yüreğinin üzerinde çıkan ufak bir parça, değerli bir parça.
Yüreğin üzerinde.
Evet.
Değerli bir şey mi peki? Bu kadar mı çıkıyor mesela bir koyundan?
Bir koyundan ortalama bu.
Bu.
20 gram, 30 gram civarında.
Aa. Başka neler var burada?
Tantunimiz var. Güzel.
Oo.
Tantuni.
Sen biraz sanki Antep usulü yapmışsın.
Evet, Antep usulü.
Şöyle göster bana. Karıştır ya, iyicene karıştır böyle. Ha. Bir de burada ekstra pişiriyorsun.
Evet.
Hafiften. Baharatlar falan gireceksin. Bana şöyle küçük tadımlık yap. Burada neler var? Baharatların var. Domates, soğan. Neler attın? Pul biber, kimyon. Bu tantuni nedir? Ne var içinde? Konuşamadım.
Kuzunun akciğerinde.
Kuzunun akciğeri.
Evet.
Evet.
İçerisine kuyruk yağı artı çöz yağı dediğimiz
Köz yağı.
çöz.
Çöz.
Evet.
O ne ya?
Kuzunun çöz yağıdır.
Evet.
Onun verdiği lezzetle.
Ha. Ya bu Mersin tantunisi değil yani.
Yok.
Farklı. Süper. Kokusu fena değil aslında. Böyle bir hani koku yok.
Koku olmaz.
Ciğer tantuni, uykuluk, başka neler var burada? Neler yapıyorsun?
Sakatat kavurma var. Köfte ekmek var.
Sakatat kavurma. Köfte ekmek. Ekmek olarak da bunu mu kullanıyorsun?
Bunu kullanıyorum. Az tadımlık deyince şu şekil.
He, bana tadımlık şöyle küçük bir şey yap. Bol baharatlı, bol soğanlı, domatesli olsun böyle karışık, güzel bir şey olsun. Şöyle. Bu böyle ne kadar olacak şimdi?
Nasıl?
Bu fiyatı ne bunun? Böyle bu kadar yaptın ya. Doldurdun içini.
Ya normalde şöyle tüm olarak 5 lira.
Şöyle 5 lira. Yani bu 2,5 mu olacak?
2,5.
Ha, iyi.
Normalde şöyle.
Süper.
Hafif bir soğan.
Çok iyi. Domates de isterim biraz. Koyarsan. Domates de koy.
Süper. Bir de tekrar ısıtıyorsun. Sucuk ekmek var. Köfte ekmek var. Her şeyi yapıyorsun maşallah. Fiyatlar uygun.
Elimizden geleni.
Peki böyle bir meslek olmasaydı hangi mesleği yapmak isterdin?
Vallahi karın doyurmak kadar güzel bir şey yok.
<laughs> Başka ilgini çeken hangi meslekler var yani?
Kendim kasabım zaten.
Kasapsın. Sen işin inceliklerini biliyorsun o zaman.
Kasaplığı tercih etmedim. Mutlaka.
Doğru. Faysal Ustam. Burası neresi peki? Neredeyiz? Tam olarak nasıl bulacaklar insanlar?
Koca Vezir İş Merkezi, Koca Vezir Parkı içerisi.
Koca Vezir İş Merkezi. Koca Vezir Parkı.
Evet.
Tamam. Şöyle dışarıdan da bir göstereyim tekrardan. Fiyatlar burada var. Çorba, kuzu sakatat, uykuluk, kasap köfte, sucuk ekmek. Temiz, güzel bir dükkan. Hazırladın mı? Bitti mi?
Aynen.
Şöyle göster. Yukarıdan da bir göster bana. Oo. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Son bir sorum var. Saat kaçta açılıyor, kaçta kapanıyor?
6,
Sabah.
akşam 7.
Sabah 6, akşam 7. Çok iyi. Böyle bir insan gelip bunu 2,5 liraya yiyebilir mi diyorsun?
Normalde yarım veriyoruz 5 lira.
Ya onunla beraber birleşince 5 lira.
Bu tadımlık deyince onunla beraber 5 lira tüm olarak.
Çok iyi. Tamam. Ben şimdi özel istedim bunu. 2,5 lira diyebiliriz aslında. Öyle. Eline koluna sağlık. Ben şimdi bunun tadına bakmaya geçiyorum. Çok sağ ol Faysal abi. Yanına neler koyuyorsun? Turşu falan mı var?
Turşu var.
Limon. Her şey temiz. Maşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Şimdi Faysal Ustam'ın hazırlamış olduğu müthiş ciğer tantuninin lezzetine bakmaya zamanı geldi. Şöyle açıyorum yandan. Faysal Ustam'da sadece tantuni yok. Sucuk ekmek, köfte, çorba, sakatat kavurması da var. Burada gelip lezzetlerin tadına bakabilirsiniz. Ben de ciğer tantuninin sizin tadına bakacağım. Limon sıkılır mı ustam?
Ya sıkılmaz mı? Onun zehrini al.
Zehrini alayım ben ondan.
Onun zehrini al. Limonu sık. Kafan rahat olsun.
Bu yanda ikram. Şalgam 2 lira. Şalgamla başlayayım biraz. Oo.
Şuraya bak abi. Nasıl? Sen seversin bak bunları.
Işıl ışıl.
Bir tane daha tadına bakayım.
Ben de mi yaptım? Tamam, ben de alayım. O burada kalsın. Ha, bu uykuluk sadece.
O ne ustam? Bu uykuluk mu?
O bana torpilli.
Sana torpilli yap.
Sen tantuni ye, Emo ustası bana uykuluk geliyor. Görüyorsun işte. Bir dahakine de sen ye. Tamam.
Biz büyürsek biz de yeriz inşallah uykuluk.
Nasıl, beğendin mi ciğer tantuniyi? Bu Mersinliler bizi eleştiriyorlar tantuniye sahip çıktınız diye.
Çok güzel.
Biz bir şeye sahip çıkmıyoruz. Bu.
Bu farklı bir olay.
Yani onlar tabii biftekle yapıyor onlar.
Mersin'dekine saygımız var.
Biz ciğerle yapıyoruz.
Biz ciğerle yapıyoruz, akciğerle.
Yani.
Kuzu akciğer dedin değil mi Faysal Usta?
Hı hı.
Ama bunu da bir denemelisiniz Mersinliler. Ucuz, uygun fiyatlı, lezzetli, doyurucu. Denenebilir. Gelirseniz Faysal Ustam'ın yanına uğrayın. Faysal Ustam'ın yerini söyledik zaten. Ben şimdi bu tantuni yemeye devam edeceğim.